Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Efzud. Bugün e, sizlerle beraber yirmi üç Eylül e, Mersin ihalelerinden nadir bulunan bir araç olan Honda Civic Coupe. Evet, Coupe'yi e, inceleyeceğiz. Genelde biliyorsunuz ya sedan ya da e, hatchback oluyor ülkemizde. Ben ilk defa gördüm. Çok da şaşırdım. E, koleksiyon değeri yüksektir arkadaşlar bu aracın. Fena da durmuyor ama biraz yorgun bir araç bu. Belli yani fotoğraflarından. Adam buraya teyp koymuş. Çok enteresan. <laughs> Yani nasıl teyp olabilir? Koltuklar çok kötü kullanılmış. Üstünde bir şeyler var. Pislik var ve çıkmayacak şekilde bir şeylere benziyor. Şu bagaj havuzuna bakarsanız zaten bagajda yok yok. Şurada bir plastiği sökülmüş. Nereninse bu. Zaten şu kapı e, bagaj bölümünün paspasları falan da çıkmış yerinden. Biraz hor kullanılmış bir araç. Bu arada araç e, Kanada'da üretilmiş arkadaşlar. O bilgiyi de etiketlerinden görebiliyoruz. Genel itibariyle e, açıklamanı da okudum. Yani biraz boya ihtiyacı var. Biraz temizlik falan yapmak lazım. Bir de bu aracı her şekilde, mesela ön panjuru yok. Ön panjur almak lazım buna. İthal gelecektir. Ee, bu aracı iyi bir temizletmek lazım. Şanzıman yağını değiştirmek lazım. Yani koleksiyon bile olsa, yani hiçbir şey yapmayıp kenara bile koysak motor yağını en az iki kere değiştirmek gerekiyor. Ee, filtrelerini değiştirmek gerekiyor. Şanzıman yağını kesinlikle değiştirmek gerekiyor. Fren hidronu değiştirmek gerekiyor. Yani ihalede, gümrükteki araçların hiçbir tanesi bakımlı olmaz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Bu aracı alıp biraz para da harcamak lazım. Ee, alınır arkadaşlar. Sonuna kadar alınır. Ama kullanmak için almayın. Bu araç kullanmak için iyi, uygun bir araç değil. Kaza yaparsanız sıkıntı yaşarsınız. Parçasını bulamayabilirsiniz. Yani gelir, gelmez değil. Tüm araçların parçaları gelir ama biraz zaman alır. O yüzden tavsiyem kullanmayın. Zaten içi e, o model yılının içleri de hemen hemen aynıdır yani. Birçok markada bunu görebiliyoruz. E, içiyle alakalı parçalar bulunabilir. Belki dışıyla alakalı parçalar da bulunabilir ama her şeyi farklı. Yani bagaj kapağını bulamazsınız, öyle düşünün. Benim tavsiyem bu aracın alınabilir olduğu yönündedir. Yani biraz para harcamak lazım kozmetik olarak. E, mekanik olarak da biraz para harcanır. Bence ayağa kalkabilecek bir alet. E, manuel bir sekiz. Yani aslında çok şeylerine bakmamak lazım. Yani neticesinde kullanılmayacak. Dediğim gibi alın. Adam açıklamasına bakın şimdi, araç sınıfına hatchback yazmış. Ya hatchback'le bunun ne alakası var? Gümrük de bazen böyle saçmalayabiliyor yani.
Açıklamada yani bakmadan, arabanın ne olduğunu bilmeden, bakmadan buraya koyuyorlar. Yani en fazla bir on dakika araştırırsın yani, değil mi? Ona gerek bile görmemiş. Hatchback diye yapıştırmış geçmiş. Takviye ile çalışıyor. Yani akü her aracın bitik olur arkadaşlar. Motorda yağ kaçakları olabilir. Her araçta olur. iki yüz küsür bindeki araçta var. E, lastikler aynı şekilde. Jant kapağı mühim olmayan bir şey. Koltuk döşemeleri bence kurtarılmayabilir yani. O, dur, o kadar pis olabilir. Sonra e, tavan döşemeleri yırtılmış, sarkık durumda diyor. Bu, bu da mühim değil. Bu da yapılır. İç dikiz aynası kırık diyor. Yani ufak tefek şeyler var. Farlar matlaşmış. Farlar matlaşması iyi bir şey. Kaza yapmamış demek ki, değişmemiş. Arka tampon hafif hasarlı falan filan. Genel durumu iyi. Şimdi ne demişler fiyat olarak da? yüz doksan beş bine başlar demiş, iki yüz altmış bin. Bence daha fazlasını görür. Yani üç yüz üç yüz ellileri görür. beş yüz de görse önemli değil. Yani eğer bunu alacak paranız varsa, koleksiyonuna katmak isteyen varsa olabilir. Arkadaşlar lafı çok uzatmayacağım. Ee, bu hafta çok fazla araç yok. Hoşuma gitmedi yani ilanlar. O yüzden e, yorumlayacak bir araç bulamadım. Bir de bir araç daha var yine Mersin'de. Chevrolet Jeep var. O da olabilir. Ee, siz yine de bir bakın derim. Bu iki araç koleksiyonluktur ama Honda Civic'in koleksiyon değeri daha fazladır. Ulkemizde hiç yok çünkü. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanala beğen, kanala beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sayenizde bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Tabii ki de herkesin bir emeği var. Emeğe saygılı olmakta fayda var. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.